Hemoroid paketleri her sağlıklı insanda bulunan ve özellikle ıkınmakla birlikte ve dışkılama sırasında artan anal basıncı sübvanse etmeye yarayan ven paketleridir. Bu ıkınma esnasında kanla dolan ven paketleri bu bölümde oluşan basıncı sübvanse etmektedir. Hemoroid hastalığı ise bu kanla dolan ven paketlerinin venöz dönüşünün bozulmasıyla şiş olarak kalması ortaya çıkan hastalık tablosudur. Hemoroid hastalığının oluşumunda kabızlık yanında gebelik gibi karın için basıncını arttıran faktörler önemlidir. Hastanın en önemlisi ağrılı şişlik, bunun yanında da zaman zaman kanamadır. Kanama hemoroidde çok sık görülmemekle birlikte kanseri taklit etmesi açısından oldukça önem arz etmektedir. Normalde bilinen aksine hemoroid hastalığı asla kanserleşmez. Ancak kanserin en önemli bulgusu olan kanamayı taklit ettiği için üzerinde önemli durulması gereken bir bulgudur. Hemoroidin tedavisi genellikle medikal olarak mümkün olmaktadır. Bunun için diyetin düzenlenmesi, kabızlığın önlenmesi hemen hemen yeterli gelmektedir. Ancak tedaviye dirençli vakalarda da cerrahi seçenek karşımıza çıkmaktadır. Cerrahi seçenekte hemoroid band ligasyonu, yani hemoroid paketinin bir lastik sayesinde boğularak kendiliğinden kaybolması. Bunun yanında halk arasında yanlış bilinen lazer yöntemi, oysa yüksek ısıyla yakarak koagülasyon yöntemi ve nihayetinde de klasik açık cerrahiyle bu artık venöz dönüşü bozulmuş hemoroid paketlerinin, ven paketlerinin cerrahi çıkarıp yerine dikişle tedavisi uygulanan başarılı tedavi yöntemleridir. Hemoroid cerrahisinde kalan sağlıklı hemoroid paketlerinin ileride de hemoroidleşmesi her zaman görülebilmektedir ve bu hastalar tarafından genellikle yanlışlıkla nüks olarak adlandırılmaktadır. Bu yüzden hemoroid cerrahi sonrası diyetin düzenlenmesi, kabızlığın çözülmesi ve özellikle sıcak oturma banyoluyla yapılan cerrahinin korunması oldukça önem arz etmektedir.